Elife Hobi YouTube kanalından herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ponpon yapımını paylaşacağım arkadaşlar. E, bu pomponu göstermek için e, bu şekilde ben e, getirdim. Bunu daha önce çocuklarla yapmıştık. E, gözlerini çıkarıp bozmak istemedim. Pomponumuz bu şekilde olacak. Bu e, çok yoğun ip sarılmış bir pompon değil. O yüzden böyle daha gevşek gevşek duruyor e, pomponun yapısı. Ama siz onu kendinize göre yoğunluğunu ayarlayabilirsiniz. Hemen iki dakikada yapabileceğiniz bir pompon. Şimdi ben bunu yapmak için aparat kullandım arkadaşlar. Pompon aparatı kullandım. Bununla göstereceğim ki bunu siz aynısını kartonla yapabilirsiniz. Hiç zor değil. Şu orta deliğini daha geniş tutup ipi daha kolay geçirme sağlayabilirsiniz kendinize. Şu mesafeyi ayarlayıp pomponunuzun büyüklüğünü ayarlayabilirsiniz. Bu mesafe ne kadar uzun olursa pomponunuz o kadar geniş olur. Ne kadar dar tutarsanız da küçük olur. Kartonlarla bu şekilde kesip aynı benim yaptığım gibi çok rahat pomponlar yapabilirsiniz. İlla ki bu aparata ihtiyacınız yok. Şimdi yapımına geçebiliriz. Şimdi şöyle bir iğne kullanacağım ben. Herhangi bir iğne de kullanabilirsiniz. Ya da direkt elinizle de geçirebilirsiniz. Şöyle bayağı bir uzatıyorum arkadaşlar. Pomponunuzun ne kadar yoğun, bakın dedim ya bu böyle biraz gevşek bir pompon. Böyle daha yoğun ipli, sıkı durmasını istiyorsanız daha uzun bir ip yapacaksınız. Bu şekilde çekiyorum. Biraz uzattım. Evet. Şimdi şöyle iki kat yaptım iğnemin arkasına ipimi ve ucunu kesiyorum. Evet. Şimdi bunu bu aparatımdan geçirmeye başlıyorum. Siz de yine kartonunuzdan geçirebilirsiniz. Şöyle şuradan şöyle bir sabitliyorum. Ve şimdi başlıyorum dolamaya etrafını, bu e, simit şeklindeki dairenin etrafını dolamaya başladım. Bu şekilde ipleri homojen bir şekilde dağıtıyoruz. Şöyle her yerine gelecek şekilde dağıtıyoruz. Evet. Çok kolay. Ee, çocuklarla da birlikte onlara da yaptırabilirsiniz. Güzel de bir etkinlik olur. Küçük yaştaki çocukların da yapabileceği bir şey bu.
Ben şimdi bunu bu şekilde, bu ipim bitene kadar bu şekilde homojen bir şekilde dağılım olacak şekilde dolanacağım. Oradan tekrar birlikte devam edelim. Evet, bu şekilde doladım. Şöyle. Şimdi ben biraz daha yoğun olsun istediğim için bir, bir kere bitti. Sonra bir kez daha ip taktım iğneme. Biraz daha doladım. Şimdi şu merkezini size gösterdiğim o merkez kısmını eğer kartonla yapacaksanız biraz geniş tutmanızı tavsiye ederim. Çünkü bir süre sonra orası tıkanıyor ve istediğiniz kadar ip sarmanıza engel olabiliyor. Onu siz daha geniş tutabilirsiniz. Şimdi <clears throat> şuradan makasımı geçiriyorum ve kesmeye başlıyorum. Şöyle az az geçirip kesersek daha kolay olacak. Evet. Şöyle. Sıkı sardığım için burada biraz zorlanma olabilir. Keserken boydan boya kesiyorum. Bakın gevşek sarılan yerler çok daha kolay kesiliyor. Evet, hepsini kestim. Şimdi şöyle ipimi alıyorum. Şöyle biraz arayı açıyorum. Şimdi şuradan ipimi o iki diskimin arasından ipimi geçiriyorum ve bağlıyorum. Ben şimdi çok yoğun sardığım için bu şu aparatları çıkarırken zorlanacağım muhtemelen ama siz orta deliğini biraz geniş yaparsanız çok daha kolay çıkarırsınız. Evet, bir kere daha ilmek atacağım. Şimdi çıkarabilirim. Burası biraz dediğim gibi zorlayacak çünkü çok yoğun sardım. Çok kolay, çok da zevkli yapması, çok eğlenceli. Çocuklarla çok güzel vakit geçirebilirsiniz. Hem onların da el becerileri gelişmiş olur. Evet, şimdi bunu çıkardık. Şunu da biraz biraz çıkaralım. Evet. Şimdi şu ipini kesiyorum artık fazlasını. Şu çıkarırken burada böyle çıkıntılar oluşabilir. Onları düzeltiyoruz.
Bunu siz kendi zevkine, zevkinize göre küçültüp büyütüp ayarlayabilirsiniz artık bu kesme kısmını. Ben çok fazla oynamak istemiyorum. Şöyle. Evet. Bu kadar basit arkadaşlar. Bakın pomponumuz hazır. Ee, size tavsiyem dediğim gibi şu kısmı e, kartonla yapacaksanız eğer şu merkez kısmını çok dar, bakın parmağım bile girmiyor burada. Bu merkez kısmını geniş tutun. Hem daha yoğun ip sarmanıza olanak sağlayacaktır bunu yapmanız. Ee, hem de çıkarırken çok zorlamayacaktır sizi. Biraz önce çok bayağı zorlandık. Çok zor değil ama yine de daha rahat çıkarmak daha iyi olacaktır. O şekilde yapabilirsiniz. Ve bu şekilde eğer çocuklarınızla yapsa, yapacaksanız oynar gözlerle onları hareketlendirip eğlenceli hale getirebilirsiniz. Evet, bugünlük de videomun sonuna geldim ben. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur ve inşallah beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için abone ol butonunun yanındaki zili aktifleştirmeyi unutmayın lütfen. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.